Rifat Serdaroğlu, bunların sorumlusu kim? Herhangi bir ülke terörü destekler, normalden sapıp teröre taviz vererek çözüme ulaşacağını düşünürse, o koruduğu terör örgütü var ya, döner gelir önce o ülkeyi vurur. Büyük acılar yaşanır. Başka ülkelerde yaşanmış terör olaylarını, ülkenin geçmişindeki benzerlerini ve sonuçlarını bilmeyen, araştırmayan yöneticiler hatalarının bedelini ağır öder. Suriye çok uzun zamandır terör devleti olarak yaşadı. Çevresine zarar verdi. Bugün toprak bütünlüğü kalmamış, sınırlarının ancak yüzde on beş kadarını kontrol edebilen, su ve doğal kaynaklarının yüzde yetmişini P Y D üzerinden A B D'nin yönettiği, milyonlarca insanını kaybetmiş bir ülke haline geldi. Afganistan'da Ruslara karşı El-Kaide'yi, Taliban'ı yaratan A B D, ticaret merkezi ve ikiz kulelerde bizzat yarattığı Selefi örgütler eliyle büyük acılar yaşadı. Bu açgözlülükten küresel çeteler gibi davranmayı sürdürdüğü takdirde daha çok acı yaşayacak. Güney Amerika ülkeleri, İngiltere, İrlanda, Vietnam, İspanya gibi çok sayıda ülke bu yanlışa düştü, başları çok ağrıdı. Fakat hiçbir ülke bizim gibi otuz yedi yıldır süren bir kanama yaşamadı. A K P iki bin iki yılında iktidara geldiğinde P K K terörünü hemen hemen sıfır noktasında devralmıştı. A K P kendisini iktidara getiren demokratik ortamı laik cumhuriyeti yıkmak için kullanmaya kalktı. Emperyalist devletlerin kışkırtmasıyla yirmi iki ülkenin sınırlarını değiştirecek B O P denen tuzağın eş başkanlığını, suç ortaklığını kabul etti. Bölgemizi ilgilendiren, ülkemizin zararına olacak tuzakları göremedi ve kendisine dayatılan rolü ısrarla oynamaya devam etti. A K P ne diklendi ne de dik durabildi. İran'ın Molla yönetimi kadar olamadı. Kuzey Irak'ta, Suriye'de, Libya'da emperyalist devletlerin planlarına hizmet etti. Her biri sapık kafa kesici olan Selefi örgütlere yakın durdu. El-Kaide, IŞİD, El-Nusra gibi örgütlerle ilişki içinde oldu. Bir ara Türkiye'de A K P'li büyükşehir belediyeleri IŞİD'in askere alma şubesi gibi çalıştılar. Yaralanan militanlar Türk hastanelerinde bedava tedavi edildi. Maddi destek sağlandı. Aynı yanlışlığı P K K terörü ve Barzani olayında da yaşadık. A K P, Barzani'nin Kürt devleti kurmasına destek oldu. Onu Büyük Kongresi'nde konuşturdu, alkışlattı. Karşılıklı mazot ticareti yapıldı. Barzani'nin Türkiye'deki seksen şirketine göz yumuldu. Kaçak sigara işi Barzani ailesi tarafından yapılmaktadır. Çözüm süreci denen ihanet süreci başlı başına A K P'nin bilerek planlayarak yaptığı bir yıkım planıdır.
Çözüm süreci P K K silah bırakırken değil, on bir Ekim iki bin on bir'de Hakkari'de, Çukurca'da polis ve jandarma binalarıyla güvenlik noktalarına saldırıp yirmi dört askerimizi şehit ederken başladı. iki Eylül iki bin on iki'de Beytüşşebap'ta askeri birliğimize saldırıp on askerimizi şehit ederken devam etti. dokuz Haziran iki bin on dört'te Diyarbakır Lice'de ikinci Hava Kuvvet Komutanlığı kışlası içindeki Türk bayrağı indirilirken sürdü. A K P'nin Diyarbakır'da P K K şehitlikleri kepazeliğine destek verdiği henüz unutulmadı. Habur, Hendek, yıkım rezilliği de unutulmadı. FETÖ, Menzil, Kozmik Oda, Reza Zarrab, Saatçi Zafer, Boyunsuz Muammer, Eskort Egemen, Toki Erdoğan, soygunlar, rüşvetler, imar hırsızlıkları, ballı ihaleler, beşli çeteler hiçbiri unutulmadı. Kayıtlarda ve hafızalarda aynen duruyor. Ey A K P! Bunların ve daha nicelerinin tümünün sorumluluğu sizce kimde? Sakın devlet demeyin. Devlete yeterince zarar verdiniz zaten. O devlet dediğiniz var ya, şimdi hesap sorma sırası onda. Kaçamayacaksınız. Rifat Serdaroğlu.